Futbol dünyasının dikkatle takip ettiği genç antrenörler arasında yer alan Davide Ancelotti, kariyerinde ilk defa baş sorumlu oluyor. 34 yaşındaki İtalyan teknik adam, son yıllarda babası Carlo Ancelotti ile Real Madrid'de görev yapmış, kazandıkları La Liga ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluklarıyla adından söz ettirmişti. Ancak David, kariyerine patron olarak devam etme kararı aldı ve Brezilya futbolunun önemli kulüplerinden Botafogo'nun teklifini kabul etti. Kırmızı Şeytanlar genç yıldızı açıkladı. 7 milyon sterlin değerinde anlaşma. Geçtiğimiz sezon Arda Güler ile yaşadığı problemler ile gündeme gelen Carlo Ancelotti, sezonun sona ermesi ile birlikte Real Madrid'deki görevinden ayrılarak Brezilya milli takımının başına geçmişti. 2011 yılından beri babası Carlo Ancelotti'nin ekibinde bulunan Davide Ancelotti ise yeni sezonda 2023 ila 2024 Libertadores Kupası galibi Botafogo'yu çalıştırmaya başlayacak. Futbol dünyasında, Carlo Ancelotti'nin oğlu, kimliğiyle tanınan Davide Ancelotti, şimdi kendi ismini teknik direktörlük arenasında kanıtlama fırsatı bulacak. Oğul Ancelotti, Brezilya milli takımında Carlo Ancelotti'nin ekibi dahilinde bir görev daha yapabilecek mi henüz bilinmiyor. Botafogo taraftarları ise geçtiğimiz günlerde ismi İskoç devi Glasgow Rangers ile anılan yeni teknik direktörleri Davide Ancelotti'nin takıma getireceği taze enerji ve modern futbol anlayışını merakla bekliyor. Dünya çapındaki bütün futbol severler için ise oğul Ancelotti'nin baba Ancelotti gibi başarılarla dolu bir kariyere sahip olup olmayacağı büyük bir merak konusu.